Japonya hisseleri ve Amerikan vadelilerinde dip seviyelerden gelen güçlü alışlarla güne başlıyoruz. Nikkei 225, %10'a yakın yükselişte dünkü kaybının neredeyse tamamını, Amerikan vadelileri %1 ila 2 arasında yükselişte kaybının yarısını geri aldı. Haber akışında bu denli sert bir tepki alışını doğrulayacak bir gelişme yok. ISM hizmet verisinin yeniden genişleme bölgesine geçmesi, ekonomide sert iniş korkusunu azaltan olumlu bir gelişme. Fed'in olağanüstü toplantıyla faizleri indireceği tepki alışına gerekçe olarak gösteriliyor. Ama elimizde bu iddiayı doğrulayacak bir bilgi yok. Amerikan ekonomisinin durumunun bu denli kötü olduğuna da inanmıyoruz. Borsa İstanbul küresel satış dalgasıyla %6'ya yakın gerileyerek psikolojik olarak önemli 10.000 seviyesinin altına düştü. Genele yaygın olan satış dalgasında Aksigorta, Aselsan, Ereğli, Petkim, Sasa ve Tofaş Fabrika endekse göre daha sert geriledi. Anadolu Grubu ve Telekom hisseleri ise endekse göre daha az kaybettirdi. Amerikan vadelileri ve Asya borsaları Borsa İstanbul'da %2'nin üzerinde tepki alışıyla açılışa işaret ediyor. Amerika ve Avrupa vadelilerindeki yükselişin ne kadar kalıcı olacağını bilmiyoruz. Ancak hisse pozisyonunu artırmak isteyen orta vadeli yatırımcılar için Borsa İstanbul iyi bir giriş seviyesi sunuyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9700 ve 10.100. Bir sonraki direnç seviyesi ise 10.250. Beklentileri yenen Türk Hava Yolları sonuçlarına pozitif tepki öngörüyoruz. Beklentileri yenen ancak 2024 tahminlerini aşağı çeken Tüpraş için nötr tepki, zayıf Aygaz sonuçlarına negatif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Akçansa, Anadolu Efes, Migros ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.